Musa abi ne kadar süre? on on beş dakika.
Arkadaşlar yine özür dileriz ya, bu işte <coughs> Hasan, e, Hasan nerededir Hasan? Selam arkadaşlar, e, kusura bakmayın. İşte şimdi Türkiye'deki internetin e, böyle biraz e, daha çok zayıf, bizim o, o tarafta, o yörede az çektiğinden dolayı şey e, güçsüzdür. E, şey yapamıyoruz. Yani biz e, kopukluk oldu. Yine Hasan eğer yapabilirse yine bağlanacak. Sizlerle tekrar konuşmaya çalışacağız. Ee, bakalım hele Hasan. Hasan neredesin? Ee, Meryem? Siz sen burada mısın sen? Ee, yeni gelen arkadaşlar selam saygılar. Arkadaşlar şimdi Hasan e, interneti eğer bağlayabilirse e, biz kendisiyle bir yine konuşacağız. Bizim bir muhtar adayımız var orada da galiba kendisi konuşmak. Evet. Ben şimdi şu anda ee, bir dakika. Evet, Hasan e, Hasan'ı tekrar bağladık. E, yeni gelen arkadaşlar selam saygılar arkadaşlar, hoş geldiniz. E, şimdi şu anda bakalım Hasan'ı eğer bağlanırsa bağlanıyor. E, kendisini bir dinleyek. E, internetin zayıf olduğundan dolayı merhaba merhaba, merhaba arkadaşlar. E, interneti bazen böyle e, işte çekemiyor. O, o bizim o derelerde, bayırlarda e, bazen zorluk çeki, çekiyoruz. Evet, e, Mustafa, biz e, bizim köydeki e, muhtar adaylarını e, ben e, yani e, birkaç kişiye söyledim. E, biz burada ayrımcılık falan yapmıyoruz. Kimse bizi yanlış anlamasın arkadaşlar. E, şimdi biz bir yayın yapıyoruz. E, bizim yayınımız e, herkese kapımız açıktır. Yani biz e, Meryem e, a, bağlanmadı Meryem. Bilmiyorum nedense e, Meryem Tahta. Meryem seni bağlıyoruz. Sen hele e, bir dakika seni bağlıyorum. Eğer senin e, internetin iyiyse e, Hasan onunla bir konuşsun.
Meryem seni ben bağladım seni. E, Hasan yine koptu yayında. E, şimdi e, bizim demek istediğimiz e, Mustafa, evet doğrudur. Biz bizim köyde kaç tane söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Hangi e, köyde muhtar adayıysa e, adaylığını koyacaksa orada bize bildirebilirler. Biz bunu canlı yayında insanlarımıza duyururuz. İnsanlarımız e, ne demek istiyor, ne projeleri vardır, ne yapmak istiyorlar. Ha, e, kendilerini kanıtlasınlar. Yani biz eskisi gibi yani e, tamam doğrudur, ben e, bazıları çıkmayabilir, yapmak da istemiyor. Ama bizimle konuşmak isteyen, halk, halka sesini duyurmak isteyen insanlarımıza biz bunu açığız. Yani biz yapabiliriz yani bu e, şeydir yani so, sorun değildir bu. Ben e, bir dakika şey yine Hasan yayında koptu bilem niye, niye bilmiyorum. İnterneti Vodafone'dur galiba. Ondan dolayı şeydir e, ben o gün Hasan'la konuştum da e, bir dakika Hasan bu nerededir Hasan bu? Hasan kendisi eğer ya, yayında koptu. Bu arada arkadaşlar e, yeni gelen arkadaşlar selam saygılarımızı sunuyoruz. Bu arada bir bakalım hele Hasan. Hasan gir bir selam gönder Hasan. Sen yine koptun. Yani yayında olabilmen için, seni bağlanabilmem için bir selam gönder burada. Bir yaz. Hasan bana mesaj gönderme. Ben şimdi canlı yayındayım canım. Ee, yayına gir. Ya, yayına. Yayına gir. Tekrar selam gönder. Burada yaz. Bir şey yaz. Burada Halil Bekçi. <laughs> Halil sen daha orada mısın? Ee, Bektaş kısa. Arkadaşlar kim e, Hasan'ın yanındadır? Hasan'ın yanında olan bir arkadaş bize bildirsin. Onu telefonla bağlanalım. Mazlum sen orada neredesin? Eğer Hasan'ın yanında olan arkadaşlar varsa e, e, orada bir bağlantı kuralım. Evet. Arkadaşlar e, Duran merhaba. Hoş geldin. Kusura bakmayın. E, şu anda bir kopukluk oldu. Bektaş merhaba. Bektaş seni bir bağlayayım Bektaş.
Evet. E, bakalım hele Bektaş'ı bir bağlayın, bağlayın bari. Mazlum, sen orada mısın? Bektaş bir kısa bir bağlayın bir dakika. Onda Bektaş merhaba. Bir e, telefonunu bir çevir başka yönlü. Biraz daha ha tamam öyle.
Merhaba Musa.
Merhaba, hoş geldin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ya kusura bakma, inan ben şimdi burada var ya te, terler beni basmış. Sizi bu telefona bağlamıyorum, bağlayamıyorum. Ben var ya ne stresler içerisindeyim. Bunu bir kavrayın ya. Size artık kızacağım ha. <laughs>
Bunu halledeceğiz. Hiç sıkıntı etme.
Ya bu tek, tekniğin nimetlere yararlanın.
Burada bizi
Bak o kadar bize şey var ki gerçekten ciddi söylüyorum. Biraz ev, evde de, de, deneyin, bir şeyler deneyin. Neyse kusura bakma ben şaka ediyorum. Ee, biraz e, her şey gergin geçmez de biraz sohbet edelim. Siz hora çuna kadar kormajdayım bu ya. Hunçuna kadar.
Ago amaro çuna ko hero çale mairkejin oli Hasan İlya bu.
Ha.
Oli toxnala mazara galavızon.
Evet.
Am çuna ve am diyor çuna sar kavışte az bu mozlum bu hacı uzun bu. Am çünkü hoysik ba Halidi mole çok devajele bina.
E anlat biraz hele.
Am ya
Buradakiler merak ediyor. Siz yaptınız da bir şeyler de biz bilmiyoruz.
ha am çun am Georgia dokarna sar koyne yani e, gerçekten on merkonla vedara ştulo da çuyna levi oftonina. Bare Georgia kişom çum ama çocuktum ha çoğa çuy. Doda katılana ve koyne ştulo oftonina. Yani helal olsun lan. Reda ma biraz takıldık. Halil çok falan canlı yayın yapıyordu.
Evet.
Ee, Kolda kırında godunda vedara gok firoya da godun go işte naçuna nonina hani hayvan da uçurma firoya.
Hı hı.
Amro çun amve gayron avdara zor ve bölgede çun işte Alevi inancı ma gora inancı ma e, evlere, evliyalara, işte ziyaretlere, bu tür yerlere tapıyorlar. Bizim toplum gelenek, göreneklerimiz böyledir.
Hı hı.
Biz de gittik oraya bir ziyaret ettik. Ee, arkadaşlarla beraber gittik orada bir de su içtik. Bir resim çektik. Orayı bir gördük. Geldik yani manzarası.
Bektaş, pardon, bilmiyorum, ben şimdi o kadar yanında geçiyordum. Bir sefer yanına kaça rahrura attım da çünkü uğramışım. Of of pıra çıkarsa da içi kodata içi kevrda da kodara.
Kako ka fotoğraf ma kışandı bu ya rasım.
Ha.
Ta doya internete eva ve de içi zınır dor riyo hovine bile e damlamış da yani e, barada goten işte hestara butiye ba veli bukak birine yani işte öyle bir hikaye var. Hikaye net olarak azı ne zanım?
Hari hari.
Buka veli bire bu gira hestara butiye. Yani öyle bir insanın ağlayacak şekilde bir damlıyor. Suyun sonu gelmiyor. Orada öyle bir e, su var.
Evet. Ya, e, Bektaş, e, Hasan be, bekle yayında bak canım seni bağlayacağım.
E,
E, iki üç sefer Meyrem'i bağladım, seni bağladım olmadı. Ondan dolayı boş geçmemesi için dedim ki ne Bektaş'ı bağlayın. Burada insanlar bekliyor. E, Aziz, e, ben burada te, ter bastı beni. Ben diyorum ki ne bu bir insanı <laughs> bir arkadaşımızı bağlayacağız canlı yayına. Siz de bağlanmayacağınız Aydın burada ne hikayeler anlattım? Eski hikayeler mi anlattım? Yani Aziz Aydın o kadar fazla Bektaş'a e, yani ma tars homnakin kasik var şakir kam kurmonj daymikin. Kasik var şakir.
ya işte havala havala ma sirdagan la yurt dışı la Türkiye havala ma sirdagan gıştan sılav me virana که ما زونی با کل مولي هوسه تلفونی که نبه ما بوت وار نفر مولي ما لفدر سربست هوسه işte havala خیانه هیات ازه خیانه تلاف کری که بار نوروچه e botona vedere yani telefonu من لوی نوکشی می Vodafone e من هر درجه نوکشینه.
E, ama e, Bektaş telefonu iktir rındak şin çünkü ma cisam bola bir şey bu. İla molay var rındak şin galiba.
Yo işte ela fırda kişine ela mesela la mola çula la mola nokşine la Veram çuna mole mur demişi o umujin afın bir şeyini verdik ya hangi la mole var nokşine ela her derece nokşine.
Evet. Evet. Biz e, hava çe çirke durma çirkin e, muhtarlık e, seçimi içtiliye.
Vodafone ela her derece nokşine. E valla muhtarlık herkes acıda şokolu piyenç muhtara la dimana her piyencan ji vera bemaşı başarılar dilerim. Gışt merce dimana ki çijanı kozanmıştire gönlümüz ondan yana. Biz yani hiçbir ayrım yapmıyoruz. Hepsinde bizim köyümüzün insanları.
Evet.
Ee, işte muhtarlık da devam ediyor. Belediyeler çalışıyor. Odaya tevtarın. Gazetarım hava normala döndü. Hava vestoyu artık germ bu. Ee, boran bori. Dopel'de biraz boran bori. Biraz e, e, hava sorbu ama südü bu tarafa hava artıya geçiyor. Südü emekarına sar sar ziyarete ya şuna ko ziyarete dora korkir emeklavi du çomon vanın.
Hı hı.
Ma tabalak çekir emeklavi vanın.
Hı hı.
Havalak ma sirdakan ekji mazali lolge kavra hozirın do zor zor da telefon kin go dura go tel kin emek südü havalan varın şuna berlemiş kin.
Kavri çolek heke sirdakan kavri çolek sudi amek ban şunu kavre barin kavra divanın. İşte lavere biraz çalışma ba kepçe demek söylevi hatta ver levina yani bir ziyaret yolunda ziyaretle ilgili kavri çolukla ilgili mazal ilgili tabela dikeceğiz. Yarın bir çalışmamız var. Burada belki Hasan arkadaş bunları sizlere izah etmek istedi. Muhtar adayımız telefonu olmadı. Hasan arkadaşın telefonu.
Ama neyse bağlamış.
Yarın
Bu mazali e, kola mazala iki dakika.
ha.
Yeni gelen arkadaşlar merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, Slava mekişer ana. O mazala illa yoxuni kadar illa sar day reyk untarna sar zirode.
Hayır, tara re tara sar ziyaret ile sar ver ya ama masala sesi bir çorsu sola kama mazal kavra hozerın havayı bozu kadar rüya havayı da ma ayna kir kama yoxunda mazal onarmış kir ama diyor diye canlı yayına yapıkın
Tamam.
la sar mezar bir anıt yapılacak. Mezar değil, bir anıt yapılacak. Yani o, o geçmişteki şeylere hitaben böyle kayda değer bir şey yapıyoruz. Çünkü oranın bir değeri var.
Eğer kam kam joke e, la sar mazali e, la sar vetere tübe e, kam canlı yayına ge bakın kam yer yenice ham roy bedama hem la vedere daim kak şunu kadar joke ekşi ay da xozim kamla teşi gogo ka tup kire e joke sa la vedere ji roy beda içi hondur şunu voki müzik çakı müzik kire kam vedere ji mo biraz millet haberdar oldu.
Tamam.
E tu yaş ne alaka joke eğer Hasan ka denemiştim hala mne Hasan e, Hasan kuluma e, canımız ciğerimiz bizi şey yaptı.
Tamam.
E, bir, bir türlü bağlanamadık. Bir, bir zorluk çıktı ya. Oldu. E, bir dakika Hasan
Nasıl?
Hasan bir dakika tekrar Hasan'ı arkadaşlar işte böyledir bazen e, diyoruz ya, ben de zorluklar çekiyorum.
Hasan, Hasan. Ee, tabiat kommst du mal schnell? Bak ben şimdi bak ben de çeviremedim. Düşünebiliyor musun?
Geht's nicht?
Hayret.
Genau. Ja.
Ama bak yine olmuyor.
Jetzt musst du nochmal probieren.
Siehst?
Mhm. Ich kenne das Programm nicht.
Bu nedir ya?
Nein, nein, das, ja.
Aldık. Baksana.
Ich weiß es nicht.
Ya, ke, vallahi ben